Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler tarafından ilgi ile takip edilen matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza ünite değerlendirme üç ile devam ediyoruz. Bu arada yedinci sınıfların kanalımıza gösterdiği ilgiden dolayı da fırsat bulmuşken teşekkür edelim. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Kısa kenar uzunluğu üç B artı üç santimetre, uzun kenar uzunluğu A eksi dört santimetre olan on iki eş dikdörtgen kullanılarak yukarıdaki kare oluşturulmuştur. Buna göre A santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Evet. Çocuklar, bu şekil bir kareymiş. Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Dikdörtgenlerden oluşturulmuş. Bakın, bir dikdörtgenin uzun kenarı neymiş? E, A eksi dört santimetreymiş. Dolayısıyla burada üç tane olduğu için karemizin bu kenarını üç ile A eksi dördü çarparak buluruz. Diğer kenarımız ise kısa kenarlardan oluşmuş dikdörtgenin dört tane kısa kenarından oluşmuş. Bir tane kısa kenarı üç B artı üçmüş. Buranın tamamı da üç B artı üç ile dördün çarpımıdır. Şimdi bu bir kare olduğuna göre kenarları eşittir. Yani üç çarpı A eksi dört ile dört çarpı üç B artı üç birbirine eşittir. Öncelikle kenar uzunluklarını şu şekilde bir bulalım. dört çarpı üç B on iki B dört çarpı üç artı on iki olacak. Yukarıda da üç çarpı A üç A üç çarpı eksi dört eksi on iki olacak. İşte bunlar birbirine eşittir. Eşitleyelim. üç A eksi on iki eşittir on iki B artı on iki. Bize A'yı sorduğu için A'yı yalnız bırakacağız. Eksi on ikiyi karşıya atalım. on iki B artı on ikinin yanına eksi on iki de artı on iki olarak gelecektir. Burada üç A kalacak. Sonrasında üç A eşittir on iki B artı on iki, on iki daha yirmi dört olacak. Peki her iki tarafı da üçe bölüp A'yı yalnız bırakacağım. üçe bölmek için on iki B artı yirmi dördü şu şekilde düzenliyorum. on ikiyi on iki, üç çarpı dört B, yani üç ortak parantezini alırsam üçe bölebilirim. E, yirmi dördü de üç çarpı sekiz olarak yazıyorum. Burada üçler ortak çarpan olduğu için üç çarpı parantez içerisinde dört B artı sekiz yazıyorum. Sol tarafta da üç A var. Her iki tarafı da üçe bölelim ve A'yı yalnız bırakalım. A eşittir. Buradan şu üçler sadeleşir. dört B artı sekiz olarak bulunur. Cevabımız da C seçeneği olur. İkinci sorumuz, aşağıda bazı şekiller ve bu şekillerin ifade ettiği işlemler verilmiştir. Buna göre x rasyonel sayısının değeri kaçtır demiş. Öncelikle tanımlamalara bakalım. Bakın burada karenin içerisine yazılan ifadenin dört katının bir fazlası alınacakmış. Dairenin içerisine yazılan ifadenin üç katının bir eksiği alınacakmış. Üçgenin içerisine yazılan ifadenin de bir eksiği alınacakmış. Şimdi biz sol tarafta, eşitliğin sol tarafında karenin içiyle başlayacağız. Karenin içerisinde x artı iki var.
dört katının bir fazlasını hesaplayacağız. dört ile çarpacağız, bir ekleyeceğiz. dört ile x'i çarptığımızda dört x, dört ile artı ikiyi çarparsak artı sekiz artı bir eşittir dört x artı dokuz olarak bulunur. Yani bu işlemin sonucu dört x artı dokuzmuş. Şimdi de üçgen var çocuklar dışında. dört x artı dokuzu yazacağız ve üçgende ne yapıyorduk? bir çıkarıyorduk. bir çıkaracağız. dört x artı sekiz olacak. Yani üçgenin sonucu da şurada dört x artı sekiz olarak bulunacak. Şimdi daire var dış taraf, tarafta. Dairede ne yapıyorduk? üç katının bir eksiğini hesaplıyorduk. O zaman dört x artı sekizin üç katının bir eksiğini hesaplayalım. üç ile dört x'i çarptığımızda on iki x, üç ile artı sekizi çarparsak artı yirmi dört, eksi birden on iki x artı yirmi üç çıkar. Bakın burası on iki x artı yirmi üç çıktı. Eşittir. Burada da karenin içerisinde dört x var. Ne yapıyorduk? Karenin içerisinde olduğunda dört katının bir fazlasını hesaplıyorduk. dört x'in dört katının bir fazlası. Bu şekilde yazılır. Evet, denklemimizi kurduk. on iki x artı yirmi üç eşittir. Burada dört kere dört x on altı x artı bire. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alalım. on iki x'i on altı x'in yanına eksi on iki x olarak getirelim. Artı biri de karşıya yirmi üçün yanına eksi bir olarak yazalım. on altı x'ten on iki x çıktı. dört x. yirmi üçten bir çıktı. yirmi iki olur. Her iki tarafı da dörde bölersek x'i ne olarak buluruz? yirmi iki bölü dört olarak buluruz. Seçeneklerde tam sayı ve ondalık gösterim verilmiş. yirmi ikiyi dörde bölelim. yirmi ikinin içerisinde dört beş kere var. beş çarpı dört yirmi. iki kaldı. Kalanım var. Bölmeyi devam ettirebilirim. Buraya bir virgül. Buna da bir sıfır veririm. yirmide dört beş kere. beş kere dört yirmi. Buradan x beş tam onda beş olarak bulunur. beş buçukmuş. Cevabımız B seçeneği olur. Üçüncü sorumuz, yukarıda Kerem'in köpeği Karabaş'ın kulübesinin planı verilmiştir. X eşittir beş A artı dört santimetre, Y eşittir iki A eksi bir santimetre, Z eşittir üç A eksi beş santimetre. Verilenlere göre Karabaş'ın kulübesinin giriş kısmının en üst noktasından kulübenin tepesindeki P noktasına kadar olan en kısa mesafe santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir demiş. X'i yerine bir yazalım. Bakın burası beş A artı dört santimetreymiş. Z üç A eksi beş.
Y de iki A eksi bir. Böyle sorularda şeklin üzerine yazarsanız bunları daha kolay çözersiniz. Bize diyor ki Karabaş'ın kulübesinin giriş kısmının en üst noktasından, yani buradan en üst noktasından kulübenin tepesindeki P noktasına, yani buraya kadar olan mesafe ne kadardır diye soruyor. Hemen bir bulacağımız yeri belirleyelim. Şurayı bulacağız çocuklar. Peki orayı bulmak için neye ihtiyacımız var? Şu uzunluğa ihtiyacımız var. Yani şuradan şuraya kadar ihtiyacımız var. Bunu da nasıl buluruz? X'ten Z'yi çıkararak buluruz. beş A artı dörtten şurada çıkaralım. beş A artı dörtten çıkarıyoruz Z'yi, üç A eksi beşi. Çıkarmayı hatırlayalım. Çıkan ifadedeki terimlerin işaretlerini değiştirip topluyorduk. üç A'yı eksi üç A yapıyorduk. Eksi beşi artı beş yapacağız. Ve toplayacağız eksilen ifadeyle beş A artı dört ile. beş A ile eksi üç A toplandığında iki A, dört ile de artı beş toplandığında artı dokuz olacak. Yani şurası iki A artı dokuz santimetre imiş. Karabaş'ın giriş kısmının üstünden ta P noktasına kadar olan uzaklık da Y ile bu uzunluğun toplamıdır. Yani iki A eksi bir ile iki A artı dokuzun toplamıdır. Buradan iki A, iki A daha dört A olur. Eksi bir ile de artı dokuz toplanırsa artı sekiz olur. dört A artı sekiz santimetredir. Cevabımız da D seçeneği olur. Dördüncü sorumuz, kuralı üç n eksi dokuz olan sayı örüntüsünün üçüncü terimi kaçtır? Üçüncü terimini bulmak için n yerine üç yazarız. üç çarpı n yerine üç yazıyoruz. üç n üç çarpı n'dir. Eksi dokuz. üç kere üç dokuz. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. Üçüncü terimimiz sıfırdır deriz. Beşinci sorumuz, aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi x'in iki basamaklı en küçük doğal sayı değeri için kırk üçe eşit olur demiş. X'in iki basamaklı en küçük doğal sayı olmasını istiyoruz. En küçük iki basamaklı doğal sayı nedir? ondur. E, X yerine on yazdığımızda bakalım hangisinde kırk üç çıkacak. Çocuklar birinci ifademizde x yerine on yazarsak dört kere on kırk artı on sekizden sonuç elli sekiz çıkar. A seçeneği gitti. İkinci B seçeneğinde x yerine on yazarsak üç çarpı on otuz, on üç ile toplandığında kırk üç olur mu? Olur. Evet, aradığımız ifade budur. Cevabımız B seçeneği olur. Altıncı sorumuz, Yağız cebindeki paraya beş Türk lirası daha ekleyerek tanesi A Türk lirası olan defterlerden iki tane almıştır. Yağız'ın parası cebirsel olarak nasıl ifade edilir demiş.
Çocuklar, Yağız'ın cebindeki parayı bilmiyoruz. X T L olsun ve beş Türk lirası daha ekliyor cebindeki paraya. İki tane ne alıyor? Defter alıyor. Defterin bir tanesi de A Türk lirası. İki tane A Türk lirasına eşit parası oluyor. beş lira eklediğinde. İşte bu şekilde yazabiliriz. E, Yağız'ın parası cebirsel olarak Yağız'ın parasına X demiştik. Burada dursun. Artı beşi karşıya atarız. Eksi beş olarak iki A'nın yanına. iki A eksi beş T L olarak ifade edilebilir. Yedinci sorumuz. yüz dört sayısı kuralı verilen aşağıdaki sayı örüntülerinden hangisinin herhangi bir adımında yer almaz demiş. A seçeneğinde bakın iki n var. Çocuklar adım sayısıyla iki çarpılmış ve sonuçta yüz dört çıkmış olabilir mi? Olabilir. Çünkü n'i bulursak buradan ikiye böldüğümüzde n eşittir elli iki olur. Yani A seçeneğindeki kurala göre elli ikinci adımda yüz dört sayısı vardır örüntünün. iki ile elli ikiyi çarptığımızda. Yine aynı şekilde bakın n artı iki eşittir yüz dört olabilir mi? Olabilir. ikiyi karşıya attığımızda yüz iki olur. N yüz ikinci adımında neymiş? yüz dört sayısı olurmuş C seçeneğine göre. Yani bunlar olabilir. E ancak iki n artı birde iki n artı bir eşittir yüz dört dersek biri karşıya attığımızda iki n eşittir yüz dört eksi birden iki n eşittir yüz üç olur. ikiye bölersek her iki tarafı da n buradan ne çıkacaktır? yüz üç bölü iki çıkacaktır. Yani virgüllü çıkacaktır. Bakın adım sayıları bir, iki, üç, beş, on neyse tam sayı olarak gidiyor. yüz üç bölü iki adımı olmayacaktır. Dolayısıyla bu örüntünün herhangi bir kuralında yüz dört sayısı bulunmaz. Cevabımız da B seçeneği olur. Evet, bu sorularımızın çözümlerini de burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde veya saatlerde kanalımızda beceri temelli soruların çözümlerini de yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.